Musa Allah'a sorar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında. Tevrat'ı alırken Musa Rabbine sordu. Ey Rabbim! Görüyorum ki Tevrat'ta şöyle yazılmış. İleride bir ümmet gelecek. Eğer onların boğazlarında bir lokma kalırsa sen onların günahlarını bağışlarsın. Çünkü yemeklerine Bismillah diyerek başlarlar ve Elhamdülillah diyerek bitirirler. Allah'ım, o ümmet benim ümmetim olsun. Allah Musa'ya der: Ey Musa, o ümmet Muhammed'in ümmetidir. Musa Rabbine dedi: Ya Rabbi, kutsal tabletlerinde şunu yazdığını görüyorum. İleride bir ümmet gelecek ki, eğer onlardan biri günah işlemeyi aklından geçirirse, sen o kişiye sevap yazarsın. O ümmet benim ümmetim olsun ya Rabbi. Allah Musa'ya şöyle der: Ey Musa, o ümmet Muhammed'in ümmetidir. Musa Rabbine dedi: Tabletlerinde yazıldığına göre ileride bir ümmet gelecek. Eğer onlardan biri iyi amel yapmayı niyet eder ama yapmazsa onun için bir sevap yazılır. Eğer yaparsa ona ondan yedi yüz kata kadar sevap yazılır. Allah'ım, o ümmet benim ümmetim olsun. Allah Musa'ya dedi: Ey Musa, o ümmet Muhammed'in ümmetidir. Bunun üzerine Musa dedi: Ey Rabbim, beni Muhammed'in ümmeti yap.